Be-Ma İnşaat olarak emlak konut güvencesiyle Göl Panorama Evlerini satışa çıkarttınız bugün. E, projeyi sizden dinleyebilir miyiz?
Evet. Göl Panorama Evleri e, lokasyon olarak çok güzel bir yerde. Hem e, Küçükçekmece Gölü'nü gören, hem Marmara Denizi gören, hem T E M cepheli, hem E beşe yakın, hem de yapılması düşünülen Kanal İstanbul'un e, hemen dibinde olan bir proje. Emlak Konut'un bir projesi. Emlak Konut'ta hasat paylaşımı ortak yapma, yaptığımız bir proje. bin dört yüz otuz bir tane daireden oluşuyor. kırk tane de e, cadde dükkanımız var. Kısmetse e, iki yılda bitirmeyi düşündüğümüz bir proje. Kat yüksekliklerimiz üç yirmi, yani normal standartından biraz daha yüksek e, ve camlarımız salonlarda ta dibe kadar. Bunu böyle yapmamızın en büyük sebebi biraz bize maliyet getiriyor ama panoramik olsun, oturduğu yerden gölü, denizi, kanalı rahat rahat seyredebilsin diye bunu yaptık. Aşağı yukarı projemizin dairelerimizin yüzde yetmiş beşi bu dediğim e, şeyleri sağlıyor. Gene ayrıca e, projemizde beyaz eşyalarımızın çoğunu veriyoruz. Yani dört tane beyaz eşya veriyoruz. Klimamızı koyuyoruz. Gene e, projemizin özelliklerinden bir tanesi mecbur olmadığımız halde sırf trafik sıkışıklığına falan da yardımcı olsun diye üç artı bir, dört artı bir projelerimize ikişer tane kapalı otopark taahhüdümüz var, vereceğiz. Gene misafir otoparkımız var. Güzel bir proje. Fiyatımız makul, çok düşük. Maliyet civarında şu anda. İlk iki yüz tane öyle veriyoruz. Size de tavsiye ediyoruz.
Peki Be-Ma İnşaat'ı tanıyabilir miyiz?
Be-Ma İnşaat e, resmi olarak bin dokuz yüz seksen yedi Mart ayında kurulmuş yirmi yedi yıllık firma ama ondan önce de bir üç yılda gene firma adı olmadan daha özel olarak birleştiğimiz bir arkadaş. Yani iki arkadaş otuz yıldan beri biz beraberiz. E, Emlak Konut'un ilk projesini yapıyoruz ama bunun haricinde Kiptaş'ın, TOKİ'nin birçok projelerini imza attık. Yani bu boyda, bu boydan daha büyük projeler de yaptık. Ve e, I S O belgesi olan NATO e, ihalelerine girmeye hak kazanan bir firmayız. E, en son e, Hadımköy'de gene Kiptaş'ın bir işini yaptık ve e, TOKİ'nin de bu deprem konutlarından dolayı Van'da projelerini gerçekleştirdik. Onlar tabii tavsiye üzerine verdiler birkaç firma. Onlar da bir tanesi bizdik. Çünkü altı ay gibi bir sürede bitirdik. Allah kimsenin başına vermesin, inşallah tekrar olmaz. Ee, Onlar başarıyla atla çıktık. Bize de teşekkür beratı da verdiler. Demin de içeride de söyledim. Gene Kütahya'da bir mahalle kurduk. İçinde konutları, camisi, okulu, lisesi, ilkokulu, ticaret merkezi, hastanesi, sağlık ocakları hepsi içinde, spor salonu içinde olan bir bölüm. Başarıyla bitirdik. İnşallah bundan sonra da Emlak Konut'ta daha büyük projelere imza atarız.